Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, öbür videoyu yayınlamadık, yayınlayacağız. Allah. Arkadaşlar ee, şöyle kartları göstereceğiz. Biz zaten bu bitmişti, direkt video da bitti. Ee, Eren al. Şimdi e, neye geçelim? P U B G.
P U B G. P U B G zaten az var.
E, P U B G. Hemen göster göster.
Şöyle. Kara magma. Ondan sonra aha.
Futbol kartı gördüm.
Heh. Aga be. Tüh. Bu ne?
Öldü aga.
Bu ne lan? Ya.
Seni sevmediğin takımın kalecisi.
Biliyorum. Ama çok seviyordum ben var ya.
Arkadaşlar şu o milk süt müsün lan sen?
Aga. Milk. <laughs> İngilizce'de milk süt demek.
İngilizcem sanki çok iyi ya.
Ne demezsin? Yes fucker man.
O ne demek?
Efsane. He?
O ne demek? Yes fucker man.
He?
Yes fucker man ne demek?
Nasılsın kankam demek.
Deyip durma şunu. Diline dolamışsın. Aga milk süt mü lan bu?
<laughs> Ya. Hadi hadi.
Süt. Ee, şimdi P U B G'deydik değil mi biz?
Dondurma. Evet, P U B G.
Kar doksan sekiz hemen. Kar doksan sekiz herkes biliyor, P U B G oynayanlar zaten.
Aynen.
Ondan sonra Scar.
Scar.
Ondan sonra Kara Magma.
Açık deniz.
Aga niye gösteriyoruz ki? Biliyorlar zaten P U B G oynayanlar.
Olsun oğlum gösteren. Hop.
Ee, sonra Kılıç Ustası.
Ondan sonra şuna geçeriz.
Ondan sonra ona geçeriz yani. Zaten ondan bir şey yok ki. Onlar da P U B G ekleyen.
Aynen.
Zaten onlar da o, e, savaş oynuyor o da.
Ne? Bunlar da savaş oyunu. Aga be.
Şaka ol. Arkadaşlar saçıma bir tane aga toka bağlayayım mı?
Bağlama.
Neden?
Bok gibi duruyor. Bok gibi duruyor. sekiz bit.
Aga gösterme.
Göstermiyorum ki. Dur.
Saçımı çekme ama. Şaka oldu.
Ben seni çekmiyorum ki şu anda.
Eren.
He.
Hadi çek beni. Ama kafamı değil.
Çekmiyorum. Tamam.
Eren sen sabahtan beri beni çekiyorsun değil mi?
Evet.
Hmm.
Aga ya P U B G kartı yok.
Olmasın Allah Allah.
Arasana oğlum sen de.
Oğlum kamera mı tutayım şey mi tutayım?
Kamera.
Tamam o zaman sus.
Pub, biz P U B G kartını bunun içine eklediydik değil mi maskarayı?
Evet.
Maskarayı bunun içine mi ekledik?
Evet. Maske. Evet. Hayır. Aa evet.
Yani ben evet mi hayır mı anlayamadım ki ben seni.
Evet.
Ama hepsi aynı aynı yerde olsun mu?
Olsun. Ama hadi ya çabucak göstereyim.
Dur. Bakacağım bakalım burada mı?
Dur.
Burada.
Orada mı?
Burada var mı?
Arkadaşlar ee...
Anne! Videoyu durdur.
tamam.
Anne! Toka ver.
Başladı.
Tamam lastik ver.
Al.
Ver Eren. Üç tane lazım. Sen lastiği niye elinde tutuyorsun?
Seviyorum oynamayı.
Oynama şimdi yırtacaksın.
Aga hadi gari ya.
Ee, şimdi arkadaşlar ne P U B G kartı? Hemen arkadaşlar ben direkt P U B G kartlarını göstermeyeceğim ya.
Gösterme zaten.
Ya bana ne göstermiyorum. P U B G oynayanlar zaten hepsini biliyor.
Bu aynen. P U B G oynamıyorsanız e, sizin için şeyleri aynen.
Buraya geçin. Bak kafamı çekip durma.
Ben kafanı çekmiyorum ki senin.
Bol kafamı çektim. <laughs> Kafamda toka kaldı.
Bir vurdum beton gibi ses çıktı. Hadi hadi göster.
Ya salak Aga ya daha P U B G kartı var mı?
He?
Biz hemen Brawl Stars'lara geçen. Brawl Stars oynayanlar da biliyor zaten, göstermeye gerek yok.
Gösterem ya.
E ben isimlerini sayacağım.
Ha.
Göstermeyeceğim.
Aynen.
Crow, Bonnie, Bella, Nani, Edgar, Darryl, Jesse, sekiz bit, Piper, e,
Hadi.
adını bilmediğim bir şey. <laughs> <laughs> Crow, Crow, Crow.
Tabi tabi.
Ondan, evet Crow. Bak Crow, Crow, Crow.
Hani inanmıyorlar bize.
Bak Crow, Crow, Crow. Ondan sonra
Çabuk say.
Colette, Colette adını Penny, Penny, sekiz bit, Low, Sandy, Mortis, Rico, Mortis, e, e, şey, aga beni çek.
Colette.
Colt, Stu. Aga şöyle bir Colt var mı hiç?
Va e, yok. Eski kart mı lan o?
Evet. Stu. Ondan sonra El Primo. Ondan sonra Colette. Ondan sonra Belle. Crow. Bar, Altın Barley.
Be.
Leon. Piper. Lou. Bibi. <laughs> Sonra Crow.
Benim rahatım.
Şu an yatıyor arkadaşlar.
Benim, benim rahatıma bak.
Abi beni çek.
Zaten seni çekiyorum ben sabahtan beri.
Maskarayı unutmuşuz lan burada. Yapma, annem baban ölür.
Niye?
Öyle yapınca annem baban ölüyor.
Ciddi misin?
Annem dedi bana da.
Tövbe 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 tövbe.
Hmm, Crow demiştik en son. Bir daha Crow, Bibi. Ben Bibi'yi çok seviyorum arkadaşlar. Herkese alıyorum Bibi'yi. Adı öyle diye yapmıyorum. Beni mi çekiyorsun?
Evet.
Ticir. Gold. Aga sen elimi çek benim.
Tamam.
Beni çekme. Spike. <clears throat> Lou. Lola.
Çabuk ol.
Poco. Meg. Bibi.
Lu lu.
Barley. Lou. El Primo yine.
<laughs>
Belle. Brock. Lola. Brock dedik ya. Brr. Ondan sonra Colt. Sug Sugre, Sugre. Darly. Frank. Gol Bull, Gol Bull. Bull. Ondan sonra Barley. Spike. Hmm, adını bilmediğim karakter. Green.
Adam hızlı sayıyor.
Crow. Eren gel sen sayıyorsa.
Tamam.
Ticir. Ee, yar. Ben zaten hızlı sayıyorum. Sen benim elimi göreceksin. Darly, Wow, Green, Max, Max, Brock, Edgar, B, Piper, Tijin, Max, Lo, Poco, Bibi. Adını bilmediğim karakter Viper, e, Lou, Eren malma ses çıkarma. E, Lou, işte Leon, Bibi. Eren ben de babadan özlerim ya. Albayrak Ruth, Buz, Darryl, Rosa, Brock, Jesse, Darryl, Jesse, Crow, Crow, Crow'a doyamadık Max. Ee, Amber,
Şarjını o.
Bibi, Brock, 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 Griff, Bibi, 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 Bibi.
Lu.
Bu en sonunda. Bunları ters çevirmişiz.
El Primo. Eskimo. Colt.
Sen say bana ver.
Ee, drink.
Sugre, Drink ve en sonuncu Max'ı. Max'ı Eren bak böyle iyi kapatacağım. Sen de videoyu kapatacaksın.
Tamam dur bir dakika.
Beni çek, beni çek, beni çek.
Dur.
Hey sen güzel kardeşim, videoyu benim kanalıma abone olmayı unutma ve videoyu kapatma Eren. Al, elimi çek, şurayı çek.
Çekiyorum.
Bastık. Arkadaşlar kartlarımıza bakın. Şimdi sabahtan beri uğraştık. Ve kartlarımızın bu da hali, son hali.
Biz bunu yakmaya gideceğiz şimdi.
Ne?
Yakmaya gideceğiz.
Atma.
Tüh.
Yakmayacağız.
Ya yakmayacağız ya. Hadi.
Eren sen bu aralar yalancısın.
Oğlum videoda da bir yalan söylesim geliyor. Hani bazen YouTuber'cular yalan söylüyor ya.
Bak arkadaşlar kalınlığa bak, bak kalınlığa bak, sen, ben göstereyim. Bak kalınlığa.
Bu bir emek değildir. Yarısından fazlasını Berk, Berkay abisi vermiş.
Evet. Birincisi arkadaşlar hareketlere bak. Oye oye oye. Ondan sonra poye yapacağım. Eren bak bak. Eren şu çekmeceyi açacağım. Bak bak bak.
E, bir de, bak en, en sonuncusunu atınca ben de aha kart var.
Deneyeceğim deneyeceğim. Gerileme deneyeceğim.
E, eyvah.
Aa tamam tamam sıkıntı yok.
Aga hızlı ol, şey yapalım. En sonuncusunu attıktan sonra videoyu kapatalım. Bitsin. Sabahtan beri çekiyoruz ya.
Sen bıkmadın mı çekmekten?
Yo. Bıktım da o kadar değil. Hep ben kameracı oluyorum aga.
Kamerayı iyi çekiyorsun çünkü sen videoları.
O kadar link ısmarladık. Sen de bana ısmarlayacaksın.
Ya sen ben yapacağın işe.
Arkadaşlar plastiği siz bana zova videoyu beğenirseniz plastik hemen takılacak. Takılmıyor lan. Evet takıldı. Videoyu beğendiniz, kanalıma abone oldunuz. Evet. Arkadaşlar atlayacağım gerileme hemen.
Bir şey söyleyeceğim. En sonuncusunu attıktan sonra videoyu kapatacağım.
Hepsini atacağım. Tekle. Gerileme. Açtık bak. Bak hiçbir hile yok. Tamam mı? Videoyu durdurma bu sefer.
Hmm, yok vallahi oturdum. İstersen dibine git.
Buradayım. Girdi mi? Girmedi. Girmedi.
Yayıldı.
Girdi.
Girmedi.
Girdi.
Girmedi.
Girdi.
Girmedi.
Gel lan. Kim öyle? Arkadaşlar birisi girdi. Ee, videomuz on üç dakika oldu. Videoyu beğenip kanala abone olmayı videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar e, bitti. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.